Evet. Bugün 1 Mayıs 2022. Köyümüzdeyiz. Acıpınar Köyü. Yağmurla geldik. Hava kapalı. Şansımıza güneş yok. Fazla gezemiyoruz da. Köy sakin. Kuş sesleri cıvıl cıvıl geliyor. Fazla hareket yok ama her taraf yeşillik. Ağaçlar çiçek açmış. Durumdan belli zaten. Yukarı yükseklerde hafif sis var. Köy içi iyi. Bahçeler yeni yeni çiçekleniyor. Manzara güzel. 3-5 gün kafa dinleyeceğiz bakalım. Şu elma ağacı. Elma ağaçları güzel çiçek açmış. Evin çatısından çekiyorum şu anda. Ağaçlardan evler fazla görünemiyor ama köy güzel.